Çerkezköy'de trafik yoğunluğunun azaltılması ve ulaşım daha konforlu hale gelmesi için Narin Kavşağı'nda genişletme ve sinyalizasyonlu kavşak projesi için çalışmalar sürüyor. Dönel kavşağın kalkacağı alandaki çalışmaların kısa sürede tamamlanması planlanıyor. Narin, Atatürk, Öztrak ve yirmi dokuz Ekim caddeleri ile Kapaklı Çerkezköy yolunu birbirine bağlayan Narin Kavşağı'nda hummalı bir çalışma başlatıldı. Kavşakta özellikle akşam saatlerinde yaşanan yoğun araç trafiğinin önüne geçilmesi için Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ulaşım Daire Başkanlığı güzergahta yol genişletme ve sinyalizasyonlu kavşak projesinin startını bir süre önce verdi. Kavşağa yakın alanda bulunan orta refüj ve dönel kavşağın içindeki toprak alındı. Burada ekipler Narin Kavşağı'ndaki dönel kavşağı kaldıracak, sinyalizasyonlu kavşak ile bağlantılı caddelere ulaşım sağlanacak. Ekiplerin buradaki çalışmaları sürüyor. Çalışmaların kısa sürede tamamlanması hedefleniyor. Projenin bitmesiyle birlikte Narin Kavşağı'nda yaşanan araç trafiğinin önüne geçileceği öngörülüyor.